Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavilel hal vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rizkan tayyiben mübareken fih gayre mekfiyyin ve la muvattayen ve la mustanen anhu Rabbena. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Allahümme sebbit kulubena ala dinike. Allahümme sebbit akdamena ala dinike. Ya Rabbi, senin katında hayır olan bütün hayırları senden ister. Senin katında şer olan bütün şerlerden de sana sığınırız. Ya Rabbi, Hazreti Adem atamıza ve Hazreti İbrahim atamıza bilmedikleri kelimeleri öğrettiğin gibi bize de bilmediğimiz kelimeleri öğret. Öğrendiğimiz kelimelerle amellerimizi ve ilmimizi artır inşallah. Ya Rabbi, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a vermiş olduğun anlayış gibi bir anlayış da bize ver. Vermiş olduğun bu anlayışla amellerimizi ve ilmimizi artır inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgibeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. İnşallah İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin Kur'an okuma adabından bir bölüm okuyup anlamaya çalışacağız ki okuyacağımız konunun başlığı Kur'an-ı Kerim'i dönüşümlü olarak okumak üzerinde İmam Nevevi rahmetullahi aleyh bize bilgi verecek. Kur'an-ı Kerim'i yüksek sesle okumak hakkında da bilgi verecek ve bu şekilde devam edecek. Rabbim Azze ve Celle inşallah bizim her an Kur'an-ı Kerim'e yönelip Kur'an-ı Kerim okuyan, Kur'an-ı Kerim'e göre hayatını yaşayan kişilerden olmamızı nasip etsin. Zira Kur'an-ı Kerim'i okumak, öğrenmek ve Kur'an-ı Kerim üzerinde tefekkür etmek, Kur'an-ı Kerim'i düşünmek, Müslümanın yapması gerekli olan en güzel işlerden, en salih amellerden bir tanesidir. Biz kendi hayatımıza bakalım, Kur'an-ı Kerim'i okuma durumunda oluyor muyuz, olmuyor muyuz? Bunu kendimiz cevaplandırma durumunda olalım kardeşler. Bu bizim kafamızda bir yer etsin. Kur'an-ı Kerim'i okumak için bizim ayırmış olduğumuz zamanımız yok ise, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek için ayırmış olduğumuz zamanımız yok ise, dünyada Allah'ın dinine ayırmış olduğumuz zamanımız yok ise, ahirette gideceğimiz yerde cennet olmayacaktır. Allah korusun. Bundan dolayı elimizden geldiği kadar azıcık azıcık da olmuş olsa, şivey şivey de olmuş olsa ne yapalım? Kur'an-ı Kerim öğrenmek için, Kur'an-ı Kerim okumak için zaman ayıranlardan olalım. Şöyle ki bir grup bir araya gelir. Bunlardan biri onda bir ya da bir cüz veya başka bir miktar okur. O susar, sonra bir başkası onun durduğu yerden devam eder. Sonra bunun durduğu yerden bir başkası devam eder. Şu an Ramazan ayında camilerde o şekilde yapılmaktadır diyor İmam Nevevi rahmetullahi aleyh.
Şu an Ramazan'da öyle yapıldığı gibi o Ramazan ayında yapılan diğer aylarda da yapılması üzerine Müslümanlar ne yapması lazım? Bir araya gelip Kur'an-ı Kerim okumaları lazımdır. Bu hem caiz hem de güzel bir şeydir. İmam Malik rahmetullahi aleyh bu konuda kendisine sorulduğunda bunda bir beis yoktur demiştir kardeşler. Kur'an-ı Kerim'i yüksek sesle okumak üzerinde ise bu konu önemli olup itina gösterilmesi gerekir. Bil ki Kur'an-ı Kerim'i yüksek sesle okumanın müstehap olduğuna dair hem sahihte hem de başka kitaplarda birçok hadis-i şerif varit olmuştur. Aynı zamanda gizli ve alçak sesle okumaya dair bir hadisler de vardır. Aslına işaret olsun diye bunlardan biz bazılarını zikredeceğiz. İmam Ebu Gazali rahmetullahi aleyh ve başka alimler şöyle demişlerdir. Bir kısmı sesli, diğer bir kısmı da düşük sesle okuması gerektiğine dair hadis ve eserler arasında ortak noktayı bulmanın yolu şudur. Riyadan korkan kişi için sessiz okuması eftaldir. Şayet yüksek sesle okuması da riyakarlık endişesi yoksa açık ve yüksek sesle okuması eftaldir. Çünkü hem uğraş fazladır hem de faydası başkasına da sirayet etmektedir. Tabii ki faydası başkasına da sirayet eden etmeyenden haliyle daha faziletlidir. Aynı şekilde okuyucunun kalbini uyandırır, tefekkür için gayretini toplar, okunanlara kulak verir. Uykuyu kaçırır, dinçliği artırır. Uyuyan ve gafil olanları uyandırır. İbadete karşı dinçlik verir. Buna binaen demişlerdir ki, şayet okuyanın kalbinde bu şekildeki niyetlerden biri oluşursa aleni okuması daha hayırlıdır. Şayet tüm bu niyetler varsa sevabı da ona göre katlanır, artırılarak Allah Azze ve Celle tarafından kendisine verilir. İmam Gazali rahmetullahi aleyh işte bunun için mushaftan okumak daha eftaldir diyoruz demiştir. Meselenin hükmü ise şu şekildedir kardeşler. Bu konuya ilişkin nakledilen eserler ise pek çoktur. Ben sadece bir kısmına değineceğim. Sahihte sabit olmuştur ki Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan yapılan rivayette kendisi şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle söylerken işittim. Allahü Teala sesi güzel olup Kur'an-ı Kerim'i makamlı okuyan bir peygambere izin verdiği gibi hiçbir şeye izin vermemiştir. Ki bu Buhari ve Müslim'de geçer. Sahih demiş olduğu sahihte geçen Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim'dir.
Yani ondan hoşnut ve razıdır. Bunun Allah indinde kabul gördüğü kadar hiçbir şey o denli kabul görmemiştir anlamındadır. Ebu Musa el-Eşari rahmetullahi aleyh ise kendisinden rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine şöyle buyurmuştur. Sen Ali Davud aleyhisselamın mizmarlarından bir mizmar verilmişlerdensin. Bu da nerede geçer? Buhari ve Müslim'de geçer. Müslim'e ait bir rivayette ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer radıyallahu anh'a şöyle demiştir. Kur'an-ı Kerim okuyuşuna kulak verirken bana gösterildin. Yine İmam Müslim'de bir rivayette Beridet bin el-Hüseyip, o da Fudale bin Ubeyd radıyallahu anh'tan rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur kardeşler. Allahü Teala bir şarkıcının söylediği şarkısını beğenip bundan hoşlanmasından daha çok sesi güzel birisinin sesli bir şekilde Kur'an-ı Kerim okumasını dinleyip hoşnut olmaktadır diye buyurmaktadır. Bu da İbn-i Mace'de geçer. Ebu Musa radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ben Eşar kabilesi kervanının nereye konakladığını gündüz görmesem dahi gece ibadetlerinde yüksek sesle Kur'an okuyuşlarından konaklamış oldukları yeri bilirim. Kervanları gece gelirse yine yürürken Kur'an'ı yüksek sesle okuyuşlarından onların Eşari kabilesi olduklarını bilirim demiştir. Bera bin Azib radıyallahu anh'tan gelen bir rivayette ise Resulullah Kur'an-ı Kerim'i sesinizle güzelleştiriniz rivayeti bize bildirilmektedir. Bu rivayet de Ebu Davud'da, Nesai'de geçmektedir. İbni Ebu Davud İmam Ali radıyallahu anh'tan rivayet ettiğine göre İmam Ali radıyallahu anh bir kısım insanların uğultusunu işitti. Mescitte Kur'an-ı Kerim okuyorlardı. Kendisi şöyle dedi. Hayır onlara olsun, ne mutlu onlara. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için en sevimli insanlardı. Evet, bu okumuş olduğumuz noktada ne anlıyoruz? Kur'an-ı Kerim eğer birileri dinleme durumunda olacaksa, burası çok önemli olan etkenlerden bir tanesi. Eğer sen Kur'an-ı Kerim okuyacaksın, yüksek sesle yanındaki kişiler dinlemeyecek. Onlar Kur'an-ı Kerim okunurken kendi aralarında konuşmalara devam ediyorlarsa sen Kur'an-ı Kerim okuyup da onların günaha girmelerine sebep olmayacaksın. Zira Kur'an'ı duydukları zaman onlara dinlemeleri farzdır. Senin okuman sünnettir, onların dinlemeleri farzdır. Bu noktaya iyi ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur.
Aleni Kur'an-ı Kerim okuyan aleni sadaka veren gibidir. Gizli Kur'an-ı Kerim okuyan da gizli sadaka veren gibidir. Tirmizi bu hadisin hasen olduğunu söylemiştir. Yine Tirmizi manası hakkında ise şöyle demiştir kardeşler. Gizli bir şekilde Kur'an-ı Kerim okumak aleni okumaktan daha eftaldir. Çünkü alimlerin yanında gizli sadaka vermek açık verilenden daha eftaldir. Devamında şöyle demiştir. Alimlerin yanında bu hadisin manası kişinin kendini beğenmişlikten emin olması içindir. Çünkü amelini aleni yapan kişi hakkında kendini beğenmişlik endişesi olduğu kadar gizli yapan da olmaz diye de bize açıklama gelmektedir. Yani bugün arabaya bindik. Arabada giderken kardeş Kur'an-ı Kerim dinliyor. Açmış olduğu veya dinlemiş olduğu Kur'an-ı Kerim CD'sini veya Kur'an-ı Kerim radyosunu açıp da orada kendisi dünyevi olan nokta konuşurken dinlemesi ikisine de nedir? Haram işlemelerine bir sebeptir. Yolda konuşarak gideceğin bir kişi varsa Kur'an-ı Kerim'i ne yapman lazım? Açmaman lazım. Zira açarsan harama dahil olmuş olacaksın. Yani şüpheli olan hususlardan kaçınma durumunda olmamış olacaksın. Hem karşındaki kardeşini harama teşvik etmiş olacaksın, hem de kendin haram işleyeceksin. Bu noktaya o şekilde dikkat etmek gerekir. Ama yukarıda söylemiş olduğu alimin Müslümanlar kendi aralarında bir araya geldikleri zaman bir kardeş Kur'an-ı Kerim okur. O kardeş okuduktan sonra diğer kardeş okumaya başlar. Diğerleri dinler. Ondan sonra diğerleri okur. Ondan sonra diğer kardeş okur. Yine her biri ne yapar? Sırf Kur'an-ı Kerim okuyanı dinlerler. Onun için bir araya gelmişlerdir zaten. Kişinin Kur'an-ı Kerim'i okurken sesini güzelleştirmesinin hükmü nedir kardeşler? Sahabeler, tabiinler ve sair İslam beldelerindeki alimler Kur'an-ı Kerim okunurken sesin güzelleştirilmesinin müstehap olduğu üzerine icma etmişlerdir. Bu konudaki söz ve ameller son derece meşhur olduğundan bir kısmını dahi zikretmemize ihtiyaç yoktur. Buna dair Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanında, avam ve hasların yanında yoğun bir şekilde mevcuttu. Şu hadis gibi seslerinizle Kur'an-ı Kerim'i güzelleştirin. Başka bir rivayette şu mizmar verilmişlerdendir demiştir. Başka bir hadiste Allahü Teala sesi güzel birinin Kur'an-ı Kerim okuyuşundan hoşnut olduğu gibi hiçbir şeyden o denli hoşnut olup razı olmaz şeklinde demiştir. Yine şu hadis de aynı konudadır. Allahü Teala bir şarkıcının söylediği şarkısını beğenip hoşlanmasından daha fazla sesi güzel birinin Kur'an-ı Kerim okuyuşunu dinleyip hoşnut olmaktadır diye bize rivayet edilir kardeşler.
Yani Kur'an-ı Kerim'i sesimizi güzelleştirerek okumamız nedir? Allah Azze ve Celle'nin hoşuna gidecek olan bir durumdur. Sesimiz bizimki gibi güzel değilse de güzelleştirme doğrultusunda ne yapmak lazım? Çaba ve gayret sarf etmek lazım. Allah Azze ve Celle bu kulum bana karşı sesini güzelleştirmek için çaba gayret sarf ediyor diye inşallah hoşnut olur kardeşler hepimizden. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın hadisi ve Ebi Lübabe radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadis de bunlar gibidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Kur'an-ı Kerim okurken teganni yapmayan bizden değildir. Bu iki hadiste Ebu Davud iyi bir isnatla rivayet etmiştir. Cumhur-u ulema teganni yapmayanı okurken sesini güzelleştirmeyen olarak tefsir etmişlerdir kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir rivayette ise yatsı namazında Tin suresini okurken dinledim. Ondan daha güzel sesli birini görmedim demiştir. Berra radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu hadiste. Ve sesin güzelleştirilmesi gerekliliğini ne yapıyor? Alimler bize aktarıyor, anlatıyor kardeşler. O noktada anlatmış oldukları rivayetler var. Ve Zümer suresi 28. ayet-i kerimede de Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah. Kur'anen Arabiyyen gayre zî ivecin leallehum yettegûn. Çarpıklığı olmayan Arapça bir Kur'an'dır bu. Umulur ki sakınırlar. Şayet makamlı okunması onu lafzından ve tertil ile okuyuş tarzından çıkarmıyorsa bu mübah olur. Çünkü makamlı okumakla daha da güzelleştirilmiştir diye de alimlerden gelen bize açıklamalar var kardeşlerim. İmam Şafi'den Müzenni'nin muhtasarında şöyle dediği rivayet edilir kardeşler bize. Kur'an okuyan kişi sesini ne şekilde olursa olsun güzelleştirmelidir. Yine demiştir ki en çok sevdiğim hedr ve tehzin şeklinde okunmasıdır. Lügatçılara göre kıraati hedr kelimeleri birbirine bağlayıp uzatmaktır. Tehsin ise okurken sesin inceltilmesidir. Yani tecvidi öğrenip tecvid doğrultusunda ne yapmamız lazım? Kur'an-ı Kerim'in okuma çabası gayreti içerisine girmemiz lazım kardeşler. Kişinin sesi güzel değilse ne yapabilir? Kendisi yapabildiği kadar güzelleştirecek dediği Ebu Davud'un süneninde geçen İbni Ebi Müleyke'ye sorulduğu zaman o da bu şekilde söyledi. Yapabildiği kadar güzelleştirecek. Evet, sesi güzel olup güzel okuyan birinden Kur'an-ı Kerim okumasını talep etmenin fazileti nedir?
Bilmeliyiz ki seleften bir cemaat Kur'an-ı Kerim'i sesi ve kıraati güzel olan şahıslardan okumalarını talep eder. Kendileri de onları dinlerlerdi. Böyle bir şeyin müstahap olduğu konusunda ittifak vardır. Aynı zamanda bu hayırlı, abid ve Allahü Teala'nın salih kullarının adeti olmuştur. Ve bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde de sabittir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tan yapılan sahih bir rivayette kendisi bize şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana Kur'an oku dedi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an sana nazil olmuşken onu sana nasıl okurum dedim. O da ben başkasından dinlemek isterim dedi. Bunun üzerine ben Nisa suresini okudum ve şu şekilde Estağfirullah. Fekeyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehîdin ve ci'nâ bike alâ hâulâi şehîdâ. Her ümmetten bir şahit getirdiğimiz ve onların üzerine seni şahit olarak getirdiğimiz zaman nasıl olacak ayetine geldiğimde bana bu kadar yeter dedi. Ben ona döndüğümde gözyaşlarının aktığını gördüm diye ne yapıyor? İbn Mesud rahmetullahi aleyh bize bildiriyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan ise Ebu Musa el-Eşari'ye Hazreti Ömer'in şöyle dediği, bize Rabbimize hatırlat derdi. Ebu Musa el-Eşari de yanında Kur'an okurdu. Bu hususta rivayet edilen eserler çok ve meşhurdur. Yani biz Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyan, güzel sesli, güzel tonlu olan kardeşlere ne yapmamız lazım? İstekte bulunup onlara okutturmamız lazım. Bu bizim için de bir ecirdir. Resulullah'ın yapmış olduğu, Hazreti Ömer'in yapmış olduğu, sahabelerin uygulamalarında bulunan bir durumdur. Ve Kur'an-ı Kerim okunarak kapatılmasını müstahap saymışlardır. Ki Kur'an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinin anlatılmış olduğu meclisin güzel bir ses ve makbul bir kıraatle Kur'an-ı Kerim'den ayetler okunarak açılmasını ve iyi ve yine Kur'an-ı Kerim okunarak kapatılmasını müstahap saymışlardır bir kısım alimler. Bu mecliste Kur'an-ı Kerim okuyacak kişinin meclisin durumuna uygun olacak havf ve reca, vaaz, dünyada zühd, ahirete rağbet ettiren, ahirete hazırlayan kısa emel ve güzel ahlakı ders veren ayetleri seçmesi gerekir diye bu konu üzerinde de alimler ne yapıyor? Bize bilgi veriyorlar. Yani gitmiş olduğumuz yerlerde Kur'an-ı Kerim okutturma durumunda ve gitmiş olduğumuz yerlerde ayet okuyarak sözlere başlama, hadisler okuyarak ve ayetlerle, hadislerle de Bulunmuş olduğumuz yerden ayrılmak. Bunun için sahabe-i kiramın yapmış olduğu Asır suresini okumak nedir? Müslümanların yapması gerekli olan uygulamalardan en güzellerinden bir tanesidir. Ve Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etubu ileyk duasını da okumak nedir? O mecliste konuşulmuş olan boş sözlere kefaret olacağı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından bildirilmiştir. Kur'an-ı Kerim okunurken birbiriyle bağlantılı ayetlerin başından başlamak gerekir kardeşler. Kur'an-ı Kerim okuyan kişi okurken surenin ortasından başlayacaksa ya da daha önce okuduğu sureyi bitirmeden sonlandırmış ise birbirine bağlantılı kelamın başından alması gerekir. Yani birbiriyle bağlantılı olan ayetlerin başından alıp öyle başlamalıdır. Okumasına son vermek istediğinde de bağlantılı kelamın bittiği yere dikkat etmelidir. Cüz veya hizbin başlarına bağımlı kalmamalıdır. Çünkü bazen cüz veya hizb cümlenin ortasından başlar. Örneğin şu ayet-i kerime gibi ve mâ überri'u nefsi, yine de ben nefsimi temize çıkaramam. Vel muhsenatu minen nisâ, kadınlardan evli ve özgür olanlarla. Fe mâ kâne cevâbe kavmih, kavminin cevabı ve men ye'ânut minkunne lillahi ve rasulih, ama sizden kim Allah'a ve Resulüne gönülden ve mâ enzelnâ alâ kavmihi min ba'di min cundin mines semâi ve mâ künnâ munzilîn diye ne yapıyor? Allah Azze ve Celle bize bildiriyor. Ki Allah Azze ve Celle'nin bildirmiş olduğu bu noktayı ne yapmak lazım? Yani birbiriyle bağlantılı noktada tutmak lazım. Ve diğer ayet-i kerimede de Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Kendisinden sonra ise kavminin üzerine gökten bir ordu indirmedik, indirecek de değildik. İleyhi yuraddu ilmü's sâ'eh, kıyamet saatinin ilmi ona döndürülür. Ki kazandıkları kötülükler kendileri için açığa çıkmıştır. İbrahim dedi ki şu halde sizin asıl isteğiniz nedir ey elçiler? Bütün bunlar cüzlerin başlangıcı olmakla beraber mana açısından önceki ile bağlantılıdır. Hiziplerin bağlantıları da öyledir. Örneğin vezkurullâhe fî eyyâmin me'dûdât, sayılı günlerde Allah'ı anın. Kul e'unebbi'üküm bi hayrın min zeliküm, de ki size bundan daha hayırlısını bildireyim. İşte bunlar ve benzeri yerlerle okumaya başlanılmamalı ve üzerlerine vakıf da yapılmamalıdır. Yukarıdaki okumuş olduğumuz yerdeki gibi birbiriyle konuların bağlantılı olması. Yani Kur'an-ı Kerim'de ayın durakları bir konuyu ikisinin arasında anlatır. Ayın duraklarının arasına da aşır denir. Aşırdan bitiminden itibaren okumak yeni bir konunun başlangıcı olma durumunda olur. Veya mealden ne yapmamız lazım? Bakmamız lazım. Daha iyi algılayabilmemiz için kardeşler. Çünkü manasının öncesi ile bağlantılıdır. Manasının bütününün muhafaza edilmesi gerekir. Bu şekilde adaplara riayet etmeyip manalar üzerinde tefekkür etmeyen birçok okuyucunun bu dikkatsizliklerine de kanılmaması gerekir kardeşler. Böyle diyor İmam Nevevi rahmetullahi aleyh. Ve Hakim Ebu Abdullah'ın kendi isnadı ile büyük zat Fudeyl İbni İyad radıyallahu anh'tan rivayet ettiği ne uymalıdır. Kendisi şöyle diyor: hidayet yolunun ehli ve yolculara az diye ondan vahşet duyup ürkme, helak ve sapkınlık taraftarlarının çokluğuna kanma, Allah'a giden yolda sülük edenlerin azlığı zararına sebebiyet vermesin diye ne yapar? Bize anlatır. Yani Kur'an-ı Kerim okurken de ne yapılması lazım? Birbirine bağlantılı olarak devam etmek lazım kardeşler. Ve Kur'an okumanın mekruh olmuş olduğu haller vardır. Biz bunu şu şekilde anlatalım demiş alim. Allah bizi Firdevs cennetinde kendisine komşu kılsın inşallah. Kur'an-ı Kerim'i okumak mutlak surette mahbuptur. Ancak şeriatte hakkında nehi varit olmuş bazı haller müstesnadır. Bunlardan şimdilik zihnimde hazır olan hususları kısaca ve şöhretine binaen delillerini getirmeden beyan edeceğim. Namazda kıyamın dışındaki tüm hallerde, yani rükû, secde, teşehhüd vesaire Kur'an okumak mekruhtur. Eğer namaz cehri ise sabah, akşam ve yatsı ve imama tabi olan imamın sesini işitiyorsa Fatiha'nın dışında Kur'an'dan bir şey okunması mekruhtur. Kişinin tuvalette otururken çok uykulu iken ne dediğini bilmez halde ve imam hutbede okurken sesini işitiyorsa Kur'an okuması mekruhtur. Ancak hutbeyi işitmiyorsa mekruh değildir. Seçkin ve doğru görüş budur. Tavus rahmetullahi aleyh'ten ise mekruh olduğu ama İbrahim rahmetullahi aleyh'ten mekruh olmadığı rivayet edilmiştir. Arkadaşlarımızın dediği gibi bizim söylediğimiz ile Tavus ve İbrahim radıyallahu anh'ın söylediklerinin ortasını bulmak mümkündür. Kabe'yi tavaf ederken Kur'an okumak mekruh değildir. Bu İmam Şafii rahmetullahi aleyhin mezhebinin görüşüdür. Birçok alim de böyle söylemişlerdir. İbnül Münzir bu görüşü Ata, Mücahit, İbnül Mübarek, Ebi Sevir ve diğer rey sahiplerinden hikaye etmiştir. Hasan el-Basri, Urve bin Ez-Zübeyir ve Malik'ten ise tavaf sırasında Kur'an okunmasının mekruh olduğu hikaye edilmiştir. Ancak sahih görüş nedir? Birincisidir.
Hamamdayken, yolda giderken ve ağızda necaset varken okumanın hükmü daha önce geçtiği için tekrar etmiyoruz. O da nedir? Mekruhtur. Onu da o şekilde ne yapmamız lazım? Algılamamız lazım kardeşler. Ve kıraatteki bidatlardan bahsediyor. Ki kıraatteki bidatları da kısaca okuyalım ve burada kalalım kardeşler. Bazılarının teravih namazının 7. gecesinin son rekatında En'am suresini okumayı müstehap, itikat ederek adet edinmeler çirkin bidatlerdendir. Bununla birkaç münkeri birden yapıyorlar. Şöyle ki, şunu da diyelim. En'am suresini zaten 7. gecesinde okuyacak kadar En'am suresini bilip de ezber değiliz ki En'am suresini okuyanlardan olalım. Demek ki Kur'an-ı Kerim'i ezber olup o sureyi, En'am suresini 165 ayet-i kerimeyi okuyanlar varmış. Ki onu da Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini bile bir güne endeksleyip okumak Resulullah'ın yapmamış olduğundan dolayı bidat noktasında değerlendiriliyor. Ki bununla birkaç münkeri birden yapıyorlar. Şöyle ki bir, bunun müstehap olduğuna itikat ediyorlar ki durum böyle değildir. Böyle bir itikat anlayışı yanlıştır. İki, müstehap olduğunu avama da vehmettiriyorlar. Üç, ikinci rekatı birincisinden daha fazla uzatıyorlar ki sünnet birinci rekatın daha uzun olmasıdır. Birinci rekatta uzun sure okuyacaksın. İkinci rekatta ise kısa sure okuyacaksın. 4. Bunu yaparak namazı uzatıyorlar. Dolayısıyla arkalarında namaz kılanları sıkıntıya sokuyorlar. 5. Kur'an'ı acele okuyorlar. Yine bir kısım cahillerin cuma gününün sabah namazında Elif, Lam, Mim, Tenzil suresinin dışında secde ayeti olan bir sureyi sırf secde için okumaları da yukarıda anlatılarak bidatlere benzer bir bidattır. Oysa sünnet birinci rekatta Elif, Lam, Mim, Tenzil suresini, ikinci rekatta da İnsan suresini okumaktır diye ne yapıyor? Alim kıraatteki bidatleri de bize bildiriyor ki Rabbim Azze ve Celle inşallah bizi alimin bildirmiş olduğu bu noktalarda bilgi sahibi olup hayatının içerisinde Kur'an okuma çabası ve gayreti içerisinde olan, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye çalışan kişilerden olmamızı nasip etsin. Zira buna hepimizin birbirinden daha fazla ihtiyacı var. Hepimizin birbirinden daha fazla buna yönelmesi gerekmektedir. Buna kim ne kadar yönelirse kendisi için yönelmiştir. Kim ne kadar bundan faydalanırsa, kim ne kadar zaman ayırırsa kendisi için ayırmıştır. Başkası için ayırma durumunda da olmamıştır. Bunu da algılamamız gerekmektedir. Yani bir kişi Allah Azze ve Celle'nin dinini öğrenmek için her anını, her dakikasını ayırmaya ihtiyacı vardır. Bu hepimiz üzerine gerekli olan bir görevdir kardeşler. İnşallah geri kalan kısmını da Rabbim Azze ve Celle okuyup öğrenmemizi bize nasip eder. Sözlerimizin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamı ile bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler ise Allah Azze ve Celle, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.